Annesini yeni kaybetmiş ve hayatta kimsesi olmayan genç bir kız düşünün. Hayatın acımasızlığına daha çocuk yaşta tanık olmuş, yapayalnız ve çaresiz bir kız. Şimdi bu kızın yanlış kişilerin ellerine düştüğünü hayal edin. O kız çocuğuna ne olur? Midori. Midori, annesi ölümcül bir hastalığa yakalandığı için sokaklarda kamelya satmak zorunda kalır. Bir gün pedofili görünümlü bir adam ona yaklaşır ve kalacak bir yere ihtiyacın olursa kendi adresine gelmesine söyler. Daha sonra Midori evine döner ve farelerin annesini içten dışa yemiş olduğunu görür. Midori bu korkunç olayın ardından adamın verdiği adrese gitmeye karar verir. Çünkü gidecek başka hiçbir yeri yoktur. Adamın verdiği adrese gittiğinde oranın çeşit çeşit garip ucubelerin bulunduğu bir sirk olduğunu öğrenir. Bu ucubeler sadece görünüşleriyle değil, küçük kızların eteklerinin altına bakmayı sevdikleri için de rahatsız edicidir. Ne yazık ki bu ucubeler Midori'yi hızla seks kölesi haline getirirler ve hatta seks köleliğinden daha da beter şeyler yaparlar. Kısa bir süre sonra çokça istismara uğramış olan Midori bir grup köpek yavrusuyla arkadaş olur ve sonunda rahat ve iyi hisseder. En azından bir süreliğine. Aynı günün akşamı sirk sanatçılarından biri olan Kanabun adında psikopat bir kız köpekleri vahşice katleder. Neden peki? Çünkü sırf canı öyle istiyor diye. O gece tüm ucubeler hep birlikte afiyetle yemek yerler ve sonrasında Midori'ye yemeği neden yaptıklarını açıklarlar. Ben söylemiyorum, siz anladınız. Midori ağlayarak kaçmaya çalışır fakat yılan kadın onu hemen durdurur. Bu olaydan sonra herkes köşelerine dağılır. Fakat ucubelerden biri tekrar Midori'nin yanına gelerek ona tecavüz eder. Tabi bu kadar tecavüze ve üzüntüye dayanamayan Midori hasta düşer. Bu sırada da sirk çok para kaybeder ve tek umutları Tokyo'dan gelecek olan bir sihirbaz olur. Meşhur sihirbaz Masamitsu geldiği ilk günden beri Midori ile aralarında garip bir bağ oluşmaya başlar. Bu arada Masamitsu bir yetişkin, Midori ise bir çocuk. Neyse. İlerleyen günlerde Masamitsu Midori'yi yanağından öper ve ondan da onu öpmesini ister. Midori de bunu yapar. Daha sonra onları bir çiçek tarlasında sevişirken görüyoruz ve ardından evlenmekten bahsediyorlar.
Birkaç gün sonra Masamitsu ve Midori kalabalığın önünde birlikte performans sergilerler. Ve pedo ucubeler onların popülaritesini kıskanırlar. E tabi bu kıskançlığın bir yaptırımı olacak. İki ucube Midori'yi sıkıştırıp döverek onu havaya fırlatıp dururlar. Fakat bu sırada kocası Masamitsu gelir ve Midori'yi sihirle bir deve dönüştürür. Ucubeler Midori'yi dev olarak görünce bir şey yapamazlar tabi. Bundan kısa bir süre sonra sarıklı olan pedo ucube Midori'den özür dileyerek ona aşkını itiraf eder. Bunu duyan pedo kocası ise deliye döner ve sarıklıyı bazı sihir numaralarıyla öldürür. Midori olan biteni görür ve kaçmaya başlar. Ama kocası onu yakalayıp kimseye söylememesini ve bunu onun için yaptığını söyler. Bundan kısa bir süre sonra bir film yapımcısı Midori'ye yeni filminde başrol teklifi yapıyor. Film yapımcısı ona büyük bir ev kuracağına, iyi yemek yiyeceğine ve insanların ona iyi davranacağına söz veriyor. Fakat kocası kartviziti yırtar ve yapımcıya gitmesini söyler. Midori kartvizitin parçalarını saklar ve parçaları bir araya getirmeye çalışır. Ancak kocası bunu öğrenir ve onu döver. Sonra bir cam şişeye hapseder. O gece Masamitsu tek başına performans sergilerken kalabalık onu kızdırır ve o da hepsini garip yaratıklara dönüştürerek öldürür. Masamitsu, Midori'yi alıp sirki terk etmeye karar verir. Ayrılırken diğer tüm sanatçılar veda ederken aniden çok arkadaş canlısı olurlar. E tabi para kaynakları gidiyor. Neyse, Midori hepsine sevgiyle veda eder ve bir gün onları tekrar görmeyi umduğunu söyler. Masamitsu, Midori'ye yiyecek almaya giderken onu beklemesini söyler. Dükkandan dönerken bir soyguncu onu bıçaklar ve o da ölür. Bu sırada Midori kocasını aramaya çıkar ve olay örgüsü tam da burada kafa karıştırıcı hale gelir. Midori aniden Masamitsu dahil tüm sirk sanatçıların bir arada durup ona güldüklerini görür. Bu da onu çılgına çevirir ve hepsini bir sopayla öldüresiye döver. Her biri patlayarak kiraz veya kamelya yapraklarından oluşan bir buluta dönüşür. Ve Midori sonsuz beyaz bir düzlükte tek başına kalır. Sonsuza dek.